Şimdi soruyu çözmeye eksi 3 bölü 4'ün küpü şuradan başlayalım. Yani bu ne demek? Eksi 3'ün küpü bölü eksi yok pardon. Bir tanesini eksi kullandık mı yeterli oluyor. 4'ün küpü olarak düşünüyoruz. Yani bunlar da neye eşittir? Eksi 27 bölü 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. İlk kısmı hallettik. Gelelim şimdi ikinci kısma. İkinci kısım ne diyor bize? 1 bölü 3,5 ve 5 devreder şeklinde yazılmış değil mi? Biz şöyle bir ifadeyi nasıl yazarız? 3,5 devreder'i şöyle yapıyorduk. Tüm sayıyı yazıyorduk 35. 35'ten devretmeyen kısmı çıkarıyorduk. Eksi 3 bölü virgülden sonra devreden basamak kadar 9, devretmeyen basamak kadar da 0 yazıyorduk ki sadece bir basamak devrediyor. Başka da bir basamak yok. Onun için 9 yazıyoruz. Öyleyse burası ne olacak? Eşittir 32 bölü 9 olacak değil mi? Öyleyse bizim işlemimiz şu anda şöyle bir şey oldu. Burası da 1 bölü 32 bölü 9 değil mi? Şu bizim paydadaki sayımız. Burası şöyle oldu bak. 1 bölü 32 bölü 9. Bu da eşittir 9 bölü 32'dir. Öyleyse bizim işlemimiz eksi 27 bölü 64 bölü 9 bölü 32 değil mi? Peki bu işlemi biz nasıl yapıyorduk? Birinci aynen kalıyordu. İkinci ters çevrilip çarpılıyordu değil mi? Sonra çarpma yapıyorduk. 32 ile eksi 27 ile 9 sadeleşir. Burada ne kalır? Eksi 3 kalır. 32 ile 64 sadeleşir. Burada ne kalır? Şurada 2 kalır değil mi? O zaman bizim işlemimizin sonucu eksi 3 bölü 2'den eksi 1,5 yani B şıkkı olmalıdır diyebiliriz.